Merhabalar, herkese günaydın. İnfertil çiftlerin yaklaşık %40'ında infertilitenin esas nedeni erkeğe bağlı problemler olarak karşımıza çıkmaktadır. Erkekte üretilen spermlerde sayı, hareketlilik ve yapısal yani morfolojik yetersizlikler ya da sperm üretiminin olmaması yani azospermi erkeğe bağlı infertiliteye sebebiyet veren temel problemlerdir. Tabii tüp bebekte devrim niteliğinde olan mikro enjeksiyon yönteminin yani ICSI yönteminin ilk uygulanmaya başlanmasıyla birlikte şiddetli erkek infertilitesinin tedavisinde çok hızlı ilerlemeler kaydedilmiştir. Spermin 6000 kat büyütülerek en normal olan şekilde olanların bulunması İMSİ yöntemi ile mümkün olmaktadır. Bu işlem milyonlarca sperm arasından morfolojik özellikleri ve hareket kabiliyeti en iyi spermlerin seçilip yumurta hücresine tek tek mikroenjeksiyon sistemleri aracılığıyla enjekte edilmesi prensibine dayanmaktadır aslında. En iyi spermlerin seçilerek mikroenjeksiyon işleminin yapılmasının gebelik başarısını arttırdığı bilinmektedir. Spermchip yani mikroçip dediğimiz yöntem ise günümüzde doğala en yakın olan ayrıştırma yöntemleri kullanarak yapısal olarak normal görünümlü, olgunlaşmasını tamamlamış, hareket kabiliyeti yüksek ve DNA genetik hasarı içermeyen spermlerin ayrıştırılıp tüp bebek tedavilerinde kullanılmasını sağlamaktadır. Sperm mikroçip teknolojisinde spermleri ayırmak için sperm sıvısı bu çipin içinde bulunan ve genişliği yarım milimetreden küçük olan bir kanala enjekte edilmekte ve sağlıklı spermlerin çipte bulunan kanaldan çıkışa yüzerek sağlıksız spermlerden, hasar görmüş spermlerden ayrılması sağlanmaktadır. Bu sistemlerde herhangi bir ön işlem basamağı gerektirmeden sperm örneğinden en hızlı ve genetik materyal olarak en sağlıklı olan serbest oksijen radikallerine de en az maruz kalan spermlerin ayrımı ve bu ayrılan spermlerin tüp bebek tedavilerinde kullanılarak başarı oranlarının arttırılması amaçlanmaktadır. Teşekkür ederim.